Arkadaşlar, size yeni bir ürün tanıtacağım. Gördüğünüz gibi bu kulaklık. Buraya basınca iş açılıyor. Şurada Bluetooth'a bağlanabilirsiniz. Yani o şekilde linkini aşağı bırakıyorum. Almayı unutmayın.
Ay öyle mi? Ne çiziyordu? Ay kaç tane abone olmuş?
Odaya geçin bak, yanarsınız burada Allah
Bir tane abone olmuş ama neyse.
Selam arkadaşlar. Ne haber? Bay bay. Kanalıma like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Selamünaleyküm.
Meteor.
Bana yaz.
Gel.
Doğru, bir de oynuyorum da.
Gel bak sana şurayı açayım ben. Açamamıştın ya.
Kanka. Kanka sen bağırır mısın?
Aa. 1, 2, 3. Ay bak şunu şöyle yapacaksın.
Ya bu ne ya?
Emin misin? Başkası herhalde.
Telefonu kırdım arkadaşlar.
Ver sen bana.
Arkadaşlar telefonu kırdım.
Ver sen bana. Ya tamam tamam. En iyisi sonra çekilsin. Tamam.
Ay Ya ben neden soruyorum?
CapCut'ı yükle daha iyi.
Atakan beni neden vuruyor Atakan? Hayır Atakan beni.
Ya bir çık başımdan.
Atakan.
Susmayacağım.
Sana ne?
Video çekiyorum. Susun.
Ay
Şurada ürün tanıtıyoruz Allah aşkına.
Atakan. Atakan. Atakan bakkala gel.
Allah Allah, sessiz olun, şurada bir ürün tanıtıyorum.
Sana ne?
Video çekiyorum. Ses çekiyor.
Ay polis arıyorum ya. Polisi polisi polisi.
Seni cırtın tutma.
Alo acil çağrı merkezi. O çocuk bana
Ya bir susun Allah aşkına ya.
ya. Ya sana
Şurada bir şeyle uğraşıyoruz.
sana ne? Bak duydunuz mu?
Ay videomu düzenleyeceğim.
Atakan.
Sessiz artık ama ya.
Sana